Da var tertibiyle sahada. Tarsusspor bir atağı. Uzun bir top. Orada dokunuş gelmedi. on numaralı oyuncu İsmet Can'dan out oldu. Oyuncuları yönetiyor. Murat'ın ortası ön direkte karşılıyorlar. Tekrar Murat'a geldi top. Şimdi kontrol. Bir orta daha içeri doğru kaleci Mert Eren. İsmet Can. Şimdi uzun bir top daha Zekeriya. Zekeriya gitti. Çaprazda karşı karşıya kaleciyle Zekeriya vurdu. Kaleci Adem'den döndü top. yedi numaralı oyuncunun ortası. Orada Samet müdahale etti. Orta alanda Mert. Mert. Mert gidiyor. Hızla gitti Mert. Mert. İsmetcan. İsmetcan şimdi Ahmetcan. Ahmetcan'a vuruşu. Mert Eren iki hamlede aldı topu. Murat ortasını yaptı. Gol pozisyonu. Bir vuruş geldi orada. Gol oldu. Golü atan oyuncu kim diye bakıyorum. Yunus Davarcı sanıyorum. Samet'le başlattı. Samet. Samet ceza alanının içine doğru gönderdi. Yine Yunus girdi oralara. Mert Eren. İsmet şimdi kullandı ceza alanı içerisine. Emirhan. Out oldu Emirhan. Göremedi kaleyi. Murat Önlü. Murat kesti topu. Ceza alanı içerisinde tehlike var. Ramazan son anda müdahale Samet'ten geldi. Mustafa'ymış pardon, Ramazan dedim oyuncuya. on beş numaralı Egecan. Şimdi ceza alanı içerisinde top. Geri bıraktı. Ahmet Özkan'a iyi bir vuruş çıkarttı ama rakibine çarptı top. Köşe vuruşu oldu. Tehlike oluşabilir. Ahmet Özkan'ın ortası ön direk. Zekeriya Kaan tekrar korner. Ahmet Özkan tekrar köşe atışını kullanıyor. Orta kafa. Emirhan attı golü, iki sıfır oldu. Yalnız tam gol olurken telefonda bir kapanma oldu. İnşallah çekmişimdir golü. Zekeriya'nın ortası, tehlike var. Şimdi bir vuruş, defans. En son Ahmet Özkan çıkarttı. Özkan'ın yerine. Oktay'ın gönderdiği top. Tamer. Tamer gitmek istiyor Tamer. Oradan bir vuruş çıkarttı ama out oldu. Kullandı Anıl. Anıl'ın pası Muhammed Emin.
Sağ kanatta Mustafa çıktı. Mustafa ortasını yaptı. Kale boş. Velihan olmadı. Biraz Mevlüt kullandı sağa doğru. Ahmet'ten sekti. Tamer gitti. Tamer söktü. Şimdi topu Tamer giriyor. Tehlikeli. Tamer. Tamer geriden gelen yirmi üç numaralı oyuncuyu gördü. Arda'yı ama Arda'nın vuruşu iyi olmadı. Out. Fatih tekrar Arda. Karşılaşma sona erdi. Fatih Solhan düdüğüyle on sekiz playoff mücadelesinde Tarsusspor iki, Erdem.